Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ses kontrolü alacağım. Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Evet, geçtiğimiz maç yayınında bir spiker sesi ve masaüstü sesi hatası oldu. O hataları giderdik çok şükür. Şampiyonlar Ligi'nde temsilcimiz Sincan Futbol Kulübü çok kritik bir virajda. Çok önemli bir maç. Rakip Inter çok zorlu bir rakip. İşte ilk 11'i Murat Hoca'nın sahaya sürdü. Palmer ve Hato yorgunluk açısından ehletti ama bakalım kafasında ne gibi planlar var deneyimli hocanın. İlk maçta Victoria Pilsen karşısında zorlandı. Temsilcimiz 2-1 kazandı. Çok daha zor bir rakip Inter ama puan veya puanlar almak zorundayız.
Simone Inzaghi ekranlara geldi. Şimdi de Murat Hoca ekranlara geliyor. Dev heyecan başlamak üzere. UEFA Şampiyonlar Ligi grupları ikinci maç haftasında Milan'da San Siro'da çok önemli bir mücadeledeyiz. Grup içi kaderimiz ve Şampiyonlar Ligi marşı, tüyler diken diken. Batshuayi santrayı yapacak, hakem kontrollerini yaptı. Başarılar diliyoruz temsilcimiz Eric Sanchez. Hummels, Aksa Sigorta ve Sincan Televizyonu, Sincan Futbol Kulübü'ne başarılar diler. Evet, sponsorlukla ilgili bazı şeyleri de tabi vermek gerekiyor. Yine nezle durumumdan dolayı özür diliyorum dediğim anda Hummels'e çok sert bir faul ve Hummels sakatlandı. Başlar başlamaz Hummels'i sakatladılar. Sarı kart çıktı bu sert müdahaleden sonra Patrick Schick'e. Yani bakıyorum bir sakatlık gözükmüyor Hummels'te. Kalktı şu anda da, Allah'tan ciddi bir şey yok. En direkt vuruşu da o kullandı zaten. Eric Sanchez. Asinion Di Marco'ya kaptırdı. Di Marco. Üçlü oynuyorlar. Dönebilirim. Kimse kusura bakmasın. Patrick Schick. Hato önüne kaydı. Pop'u rahatlattı. Pop korner. 5. dakikada ilk şutu yedi. Temsilcimiz kalesinde. Barella, Di Marco, Federico Di Marco. Aman aman orta geldi. Lautaro Hato'nun üstünden vurdu. Neyse ki iyi vuramadı. Pop hemen Hato ile başlattı. Hato Asinion'u terste daha boş gördü. Şimdi top onda Asinion. Bir kez daha o kanadı deneyeceğiz. Bu kez geçti Tecatito'ya. Tecatito. Palmer. Şimdi Batshuayi dar açı. Sever oraları. Batshuayi. 9. dakika. İlk ciddi hatamızda. Batsman selamı çakıyor. Yine o klasikleşen gol sevinci. Palmer'la beraber akıl dolu bir pas Palmer'a sağ çaprazdan. Batshuayi çok soğukkanlı. Sommer'in ayak dibinden köşeyi görüyor. Tabii Yann Sommer de çok önemli bir kaleci. 9. dakikada Milano'da ilk golü bulduk. Hakan Çalhanoğlu. Bu arada Inter gerçek hayatta Serie A'yı şampiyon tamamladı. Onları da tebrik ediyoruz. Patrick Schick. Şu hayatta bir Fenerlilerin yüzü gülmedi herhalde. Hato riske girmedi. Nick Pope tuttu biraz topu ayağında. Tecatito. Lorenzo Asinion. Orta sahadaki Eric Sanchez daha boştu. Şimdi Cole Palmer. Batshuayi. Gauto'yu bekledi. Gauto kendini gösterdi ama Batshuayi'nin ayağına bir müdahale, faul kararı çıkmadı. Benjamin Pavard. Lautaro Martinez. Lautaro. Çok tehlikeli bir isim. Hakan Çalhanoğlu. Lautaro, Patrick Schick. Farklı şekilde out'a vurdu Patrick Schick. 16. dakika Inter iyi geliyor. Hummels.
Fırsatları vermemek lazım. Palmer. Palmer'dan kötü bir tercih. Hakan kesti topu. Hakan Çalhanoğlu. Milli gururumuz. Euro 2024'teki en büyük kozlarımızdan biri olacak inşallah yazın. Turnuvayı biliyorsunuz askıya aldık. Onunla ilgili de birkaç şey söyleyeyim. Yani çok yoğunuz. Görüyorsunuz ben bile haftada bir, iki haftada bir maç falan yayınlayabiliyorum. Anca bu kadar setup'ım olmasına rağmen. Çünkü işler güçler okullar acayip yoğunlaştı bir anda herkesin. Bize dedik ki askıya alalım. Yaz tatilinde falan daha müsait olduğumuz bir yerde yapalım. Tabii ki Euro 2004'ten sonra olacak. Euro 2024 varken turnuva ya da gündüzüne yayın yapma şansım olursa bakarım ama büyük ihtimalle olmaz benim gündüze yayın yapmam. Dolayısıyla Euro 2024'ten sonra olur turnuva. Onu söyleyeyim. Önce bir milli takımla heyecanlanırız dediğim anda ben yine konuşmaya başladım. Lautaro çatala koydu topu. 23 dakika 8 dakika dayanabildik. Inter eşitlik sayısını Lautaro'nun ayağından buldu. Yani olacak iş değil. Müdahale edemedik topa. Burada Hato da çok güzel açmış önünü. Batshuayi, Sanchez üçlüye dönsek fena olmaz gibi geliyor. Batshuayi aldı. Sıyrıldı, veremedi De Vrij. Patrick Schick. Sarı kartı var. Federico Di Marco. Pas verecek arkadaşını bulamadı. Tecatito gitti şimdi ona baskıya. Hakan'ı gördü. Hakan Patrick Schick'e iyi bir pas. Şiş'ten Di Marco'ya tekrar. Di Marco. Di Marco, Lautaro, Asinyon, arka direk Denzel Dumfries. Aman. Hem Denzel hem Favar iki kanat bek aynı anda aynı kanatta üstelik oyunda Gauto. İlginç bir tercih Simone Inzaghi'den. Gauto dar açıları o da sever. Batshuayi gibi ama Osimhen'e nişanladı. New Gen Messi, Ankaralılar ona böyle sesleniyor. Gauto. Gauto. Pas Sanchez'e. Sanchez'den şimdi Marco Reus'a doğru De Vrij'dan çok kritik bir müdahale. Patrick Schick. Müthiş gördü orayı gerçekten de. Stefan De Vrij. Denzel Dumfries. Dumfries'den Patrick Schick'i gören bir pas. Schick, Hato yine rezalet ötesi bir müdahale. Neyse ki Nick Pope var o noktada. Hato gittikçe beni oyundan al hocama geliyor. 10 dakika kaldı ilk yarının bitimine. Barella köşe vuruşunu kullandı. Asinyon karşıladı. Marco Reus. Marco Reus kanattan iyi sıyrıldı gidiyor Marco Reus. Az adamla yakalama şansı Inter'i. Marco Reus hala bırakmış değil topu. Reus tek başına gidiyor. Araya bırakma düşüncesi devreye takıldı. Vermeeren. Belçikalı oyuncu Vermeeren.
Palmer. Şimdi Reus'tan Batshuayi'ye, tek top o da Tecatito'ya. Tecatito kaldırdı Gauto'ya doğru. Favar boyunu kullandı, aldı. Vermeeren. 40. dakika, biraz daha yine toparlandık bu dakikalarda takım olarak. Biraz daha ihtiyacımız var ama Murat Hoca'nın oyuna o epik dokunuşlarına kesinlikle ihtiyacımız var. Gauto iyi sıyrıldı. Favar'ı pazara gönderdi. Git dedi bana, iki ekmek al. Şimdi Palmer. Palmer. Bir şut De Vrij. Korner Eric Sanchez. Gelişine denemek istedi. 43. dakika. Bu dakikalarda oyuna biraz daha ağırlığımızı koymuş durumdayız. Tecatito. Marco Reus. Orta geldi Batshuayi'den önce Bastoni. Patrick Şiş uzaklaştırdı. Top Lautaro'ya düştü, olacak iş değil. Lautaro aldı Hummels'le birebir. Hummels tecrübesiyle dövdü Lautaro'ya adeta. Şimdi çok iyi yere Assignon aldı. Assignon gidiyor, önünde iyi bir alan var. Lorenzo Assignon sever bu alanları. Assignon gol atmışlığı var böyle bir kontrada. Palmer. Sanchez. Tecatito. Çok kötü bir şut. Muazzam bir atak. Akıl fikir dolu bir atak. Çok kötü bir şut. İlk 45 dakikada bu şutla bitti zaten. 1-1. Milano'da eşitlik bozulmadı. Geçtiğimiz sene FIFA 23 oynarken ben yayın yapmıyorken de ne yaptım ben? Yani işte ikinci yarıyı başlattık. Oyun oynuyorken de Inter'le hep berabere kalmıştım. Grubumdaydı yine. Kara belamdır kendileri benim. Evet, Sato çok hata yaptı. Çok hata yapan çabuk gidermiş. Şimdilik yeterli olur. Kalan 4 değişikliği biraz daha geçe saklayalım. Üçlüye döneceğim bu arada ya. Görünen köy onu istiyor. Çünkü aksi halde hem ortada hem defansta edilgen kalamadım. Barella. Tecatito. Assignon. Gereksiz bir orada tek top. Top Di Marco'ya geldi ama Assignon o kadar iyi bastı ki Di Marco'ya. Nazar değdi. Pop. Denzel Dumfries'den önce topu aldı. Ahmet Oğuz. Onun da kariyerindeki ilk Şampiyonlar Ligi tecrübesi bu. Marco Reus. Ahmet Oğuz şimdi öne doğru koşu attı. Ahmet Oğuz gidiyor. Ahmet gidiyor. Ortada geldi Ahmet'ten ama Sommer'in kucağına. Ahmet Oğuz'dan etkili bir depar bindirme. Süper Lig'in gedikli isimlerinden Ahmet Oğuz ama Şampiyonlar Ligi'nde hiç maçı yoktu. Kariyerindeki ilk Şampiyonlar Ligi maçına Ankara ekibinin forması altında çıktı. Tecatito. Şimdi kesti, biraz gecikmeli. Sommer yumrukladı. Assignon. Palmer. Gauto. Ahmet Oğuz'u gördü. Ahmet Oğuz aldı önüne topu. Ortada geldi Bastoni. Son anda müdahale etti. Müthiş bir özveri gösteriyor kaptan Bastoni.
57 dakikayı devirdik. San Siro'da şu an için tek gol, özür beraberlik var 1-1, 2 gol var. Marco Reus sever bu açıları. Marco Reus denedi de. Cole Palmer! Şapkadan tavşan çıkarmak istedi, olmadı. Cole Palmer. Çok da iyi vurmuş. Çok da iyi vurmuş. Sommer'in müdahalesi mi var? Hayır yok dedi maçın hakemi. Evet, Süleyman'ı görüyorum kulübede. Neverton'u görüyorum. Ve de Arda'yı görüyorum. Şimdilik yeterli olur. Değişiklikler yapıldı. Tabii defansif bir orta sahayı çıkarıp 3 ofansifle oynamak risk midir? Risktir. Murat Hoca sever Batshuayi. Batshuayi inanılmazı kaçırdı. Sommer. Out mu korner mi? Aşırtma vuracaktım. Tuşlar karıştı. Özür diliyorum. L1'e basacaktım. Yaşlara L1'e bastım. Falan böyle bir durum oldu. Out. Son temas Batshuayi dendi. Pasla kullandı. Favar açtı oyunu. Batshuayi gitti Favar'ı rahatsız etmeye. Favar bir çekti topu şöyle dürttü. Devray takımımız iyi bir ön alan presine başladı. Şimdi tek pas denemesi geçmedi. Ama Süleyman o topu oradan söktü. Batshuayi, Juan Carlos Gauto sıyrılırsa tehlike yaratır. Sıyrıldı da ama içerisi bir miktar boş. Batshuayi düşündü, olmadı. Atağımız devam edecek Süleyman'la. Süleyman. Neverton uzun oynadı. Ahmet'e doğru. Ahmet geriye oynadı. Cenk. Boşluklar arıyoruz. Şimdi Gauto'ya iyi bir yer yakaladık. Gauto Sommer. Yann Sommer. İsviçreli file bekçisi neden bir kez daha Inter'e transfer olduğunu dosta düşmana kanıtladı. Arda gitti. Bugün kulübede başladı. Son zamanlarda kulübede tabi tartışmalar var. Malumunuz bonservisi çok pahalı. Şimdi Cenk Özkaçar inanılmaz bir pozisyon daha kaçtı. Cenk Özkaçar. Karambol anında korner kararı, son temas rakipten diyor. Maçın hakemi Arda iyi döndü. Arda. Arda. Son çizgide Arda. Kaldırdı Arda. Batshuayi açtı top. Favar. Benjamin Pavard. Fransız milli takım sağ beki Batshuayi gitti.
Lautaro'ya nasıl gider o top? Olacak iş değil. Patrick Schick. Federico Di Marco. Müdahale edildi ama top yine Interlilerde kaldı. Lautaro'nun kafası. Üstten out. 73. dakika. Basıyoruz, istiyoruz. Gol ya da goller istiyoruz. Cenk. Hummels. Müthiş çıkıyoruz. Harika paslaşmalar. Müthiş bir oyun görüşü Neverton. Çizgide aldı Neverton. Arda Güler'e oynadı. Arda orta geldi Arda'dan Taylor. Şimdi Neverton Süleyman'ı gördü. Süleyman'dan Tecatito. Harika bir pas Süleyman. Ölçtü, biçti Tecatito'ya alat dedi. Çok soğukkanlı, buzdolabından çıkıp geldi Tecatito bu akşam. Derin dondurucudan çıkarıp getirdi onu Murat Hoca buraya. Bakın tek top. Bütün savunmanın gaflet anı. Çok temiz bir bitiriş. Eşitliği biz bozuyoruz. Haydi çocuklar. Neden olmasın, buradan bir 3 puan bizi çok rahatlatır. 2'de 2 bizi çok rahatlatır ama bu dakikalarda yine Inter'in bireysel yetenekleri sorumluluk alıyor. Arda Güler, Batshuayi. Tekrar Arda'ya at onu. Arda, haydi Arda, yürü Arda. Arda yürü. Bastın Arda. Devam. Kaleyi de gördün. Bastoni. Müthiş oynuyoruz. Hummels ölüyor ama stoperim yok. Koulibaly, Batshuayi yapacağız. Son hakkımızı da böyle kullanacağız. Batsman golcü. Nöbetçiye yerini bırakıyor. Geçen senenin gol kralı Koulibaly. Batsman çok kesti onu bu sene çünkü her alanda Batsman. Arda sıyrıldı rakibinden. Arda içe kat etti. Arda kaldırma düşüncesi savunmada kaldı. Neverton, Cenk Özkaçar tekrar Neverton'u düşündü. Heung-min Son'u gördüm Inter'de, aman Allah'ım, 22 numarayı giyiyor Ahmet Oğuz. Sıyrıldı oradan o topu. Bir tırstık hocam. Arda Güler kaleyi gördü. Şut! Yandan dışarıda Arda. 86. dakika San Siro'da heyecan dorukta. Murat Hoca bir dakika olsun oturmadı bence. Adeti de değil zaten ama bu takım buralara boşuna gelmedi. Kupa 2'yi üst üste 2 sezon boşuna almadı. Buralarla boy ölçüşebilecek bir takım olduğunu. Neverton Koulibaly'yi gördü. Koulibaly şimdi verdi Gauto'nun önüne. Juan Carlos Gauto Sommer son anda. Estetik bir şut düşündü.
Yine kısa kullanacak. Plandan hiç sapmadı Ankara temsilcisi Arda Güler. Arda. Cenk. Karambolle vuramadık. Taylor. Favar. Son Heung-min beni çok korkuttu. Koulibaly gitti ama eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Patrick Schick haldır huldur geliyor. Nick Pope çıktı, engelledi onu. Bravo Nick Pope. Sommer geldi. Artı 3'ün son dakikasındayız. Sommer de burada. Asilyon. Neverton. Ve 90 dakika bitiyor San Siro'da. Epik gecenin kazananı Sincan Futbol Kulübü oluyor. San Siro'da zor maç. Kazanan Sincan Futbol Kulübü. Gecenin kazananı Sincan Futbol Kulübü. İşte maçtan görüntü, maç sonu. Ve Tecatito maçın yıldızı, maçın adamı bugün için. Ve Murat Hoca yine sürprizler yaratmaya devam ediyor. Grupta 2'de 2. Şampiyonlar Ligi grubunda 2'de 2. Hem de Inter'i yenerek 2'de 2. Bu çok çok önemliydi. Önemli bir 3 puan. Artık grupta kuralları biz koyacağız. Yayınımızı kapatıyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına sizlere teşekkür ediyorum. Mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.